19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı Bursa'da çeşitli etkinliklerle ve coşkuyla kutlanıyor. Osmangazi Belediyesi 17, 18 ve 19 Mayıs günlerinde farklı farklı programlar düzenledi. 17 Mayıs'ta masa tenisi turnuvasıyla başlayan etkinlikler başkanların basketbol maçıyla devam etti. 3x3 Atatürk ve Gençlik Sokak Basketbolu turnuvasının gösteri maçında sahaya çıkan belediye başkanları gençlerle maç yaptı.
Gençlerimiz doyasıya bu bayramı kutlayacaklar. Biz de bugün Osman Gazi'nin etkinliğinde işte basket maçı, bir gösteri maçı niteliğinde bir şeyler yapacağız. Ama neticede biz de gençlerin aslında bizleri takip etmesini, örnek almasını ve bu bayramı coşkuya çevirmesi için bu etkinliğe katıldık.
Bütün başkanlarımızla buradayız. Gençlik ve Spor Bayramı'nı Atatürk'ün gençlere emanet ettiği gibi sporla, konserlerle, coşkuyla kutluyoruz. Osman Gazi bu görüntüleri özlemişti.
17 Mayıs'ta başlayan bu meşale inşallah 19'da taçlandıracak. Burada bütün belediye başkanlarımızın burada olması önemli. 19 Mayıs bunun gibi değer verdiğimiz günlerin coşkuyla kutlanması bizleri ziyadesiyle memnun ediyor.
Tabii 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın etkinlikleri çerçevesinde burada belediye başkanlarımızla birlikte olduk. Halkla beraber basketbol deneyimleri yaşayacağız hep birlikte. Çok tabii bizim için çok anlamlı, çok keyifli bir gün. Bütün Nilüferlilerin, Mudanyalıların, Bursalıların, Osman Gazilerin bayramlarını kutluyorum.
Bu ülkeyi kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk ülkenin geleceğiyle ilgili bütün teminatın bu cumhuriyetin yaşaması adına gençlere çok güvenip inanıyordu. Ve bu cumhuriyeti de gençlere emanet etti. Tüm gençlerimizi de etkinliklerimize davet ediyoruz.
Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın'ın ev sahipliğinde yapılan basketbol turnuvasında Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, Nilüfer Belediye Başkanı Şadi Özdemir, Gemlik Belediye Başkanı Şükrü Deviren, Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Başkanı Nihat Yeşiltaş, CHP Osmangazi İlçe Başkanı Cengiz Çelik'ten de katıldı. Karşılaşmayı başkanların olduğu takım kazansa da asıl kazananın Atatürk Gençliği ve Bursa'nın olduğu vurgulandı.
İlçe belediye başkanlarımızla Gençlik ve Spor Bayramı'nda hem gençlere örnek olsun, hem sporun her türlü kötülükten uzaklaşmanın yolu olduğunu göstermek için, barışı, kardeşliği göstermek için burada bir gösteri maçı yaptık.